Debriyaj T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün e, yeni aracımız Perodua'dayız bu arada. Dağ keçisiyle. Bugün e, yeni aracımız demeyeyim de arkadaş hurdalıkta aldım. Arkadaşıma hediye aldım. Bunu hep birlikte yapacağız. Şimdi modifiye edeceğiz. Araç bomboş, hurdalıkta aldım. Bir motor taktım yani. Bir de astar attık üstüne, o kadar. Boya tarz yeter ya. Ama hatalar var. Tabii ki mesela imdatı çektiğimde abi bu ee, şey oluyor. Siyah oluyor. Çekiyorum, düzeliyor. İmdat demiş olabilirim, bilmiyorum. Şu anda aracı sardırdık ama sardırmamız lazım, bir dakika. Sarıyor araç. Şimdi Huanta'dayız. Ayacucho'ya e, Ayacucho'nun çok güzel yolları var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Iveco bayisine geldik. Renault bayisi bulamadım burada. Iveco bayisine geldik. Orada yaptıracağız aracımızı. Şimdi ise en cafcaflı kısma geldik. Şimdi lastikleri yanak çekeceğiz. Hella takmayacağız. Far takacağız. Toros far takacağız. Modifiye parçalarını takmayacağız. Ön tampon. Metal değil, plastik nerede? Plastik, e, direkt plastik var la. Direkt plastik takacağız. Arka tarafa da aynı şekilde direkt plastik takacağız. Ee, arka taraf çıta diyor. Toros çıta takacağız. Onun dışında buralar boyalı değil. Ee, marşpiye takmayacağız. Aracı e, araç e, orijinal olduğu için. E, arka tarafta tampon e, olması lazım. Çıta. Arka tampon metalli plastik. Ee, ön taraf yine aynı şekilde. Debriyaj hareket vesaire vesaire yazmayacağım. Ee, araca Toros kapak takacağız arkadaşlar bu arada. Toros kapak e, takacağız. Ama orijinaline de yanak çekeriz ya. Orijinaline de yanak çekelim bakalım nasıl olacak. Siyah yanak, beyaz yanak. Oh, oh, oh. Ama orijinal yanak Toros kapak. Ama bir dakika, stok iki. Polkan üç kol on sekiz bin üç. Şimdi Toros kapak stok iki. Stok ikisi var, bir de stok iki daha bir cafcaflı duruyor ama bilmiyorum ya. Abi bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Aracın çok fazla orijinalliğini bozmayalım. Beyaz yanak. Abi efsane. Efsane durdu. Ama Toros kapak taksaymışız iyiymiş yani. Bilmiyorum, kararsız kaldım arkadaşlar.
Tape diyor. C D çağrılı Pioneer tape. Pioneer navigasyon bakamıyoruz maalesef. Yok yani. B mod kalsın. Traveler diyor. Hatchback. Aa bak. Bu şey olur ya. Traveler olur da yani. Hatalı yüz. Şu olur bak. Let şu olur şuraya ya. Ya da bu. Şu let da buraya koyarık ya. Notebook Pro. Ha bir de iç tasarım var. Special var. Bir de Toros var. Şimdi ben Toros'u kullanmayacağım. Ben direkt abi normal standart kullanacağım. Ee, aracın renginde karar kıldım. Evet, aracın renginde karar kıldım arkadaşlar. Aracın rengi full beyaz olacak. Araç full beyaza benzeyecek böyle. Parlanmış var bak. Paslanmış var. Tar şey şey çamurlu var arkadaşlar. Özel metalik renk var. Bir de standart renk var. Ben bunu kullanacağım. Standart rengi asarlıydı, boyattık. Arka taraf Renault on iki Toros. Ee, bunu yaptıktan sonra aracımızı onaylayacağız. Aracımız onaylandı. Aracımız bu. Bu arada kayıttayız. Evet, kayıttayız. Şimdi attım vitesi. Tekrar atayım. Bugün efsane yollara gideceğiz. Arkadaşım aracı götürmeden önce efsane yollara gireceğiz yani. Efsanede olacağını düşünüyorum. Parlamalarımızı açacağız. Bineceğiz şimdi. Yolumuza devam edeceğiz. Motoru değiştirmedim. Standart kalsın. Şimdi Ayakuko'ya gideceğiz. Ama Ayakuko'ya Ayakuko yolundan şu Huanta'da var abi. Huanta. Bir dakika. Huanta'ya gidersek daha iyi olur ya. Bakayım bir. Huanta'da toprak yol vardı sanki. Ve bam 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 bam. Bam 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 bam. Orada toprak yol olması lazım. Toprak yol şu anda toprak göremiyorum ben. Toprak. Abi toprak yol bir dakika. Toprak yol göremiyorum. O yüzden Ayakuko'ya gideceğiz arkadaşlar. Ayakuko'da toprak yol var dediğim gibi. Ee, şuraya gideceğiz. yüz kilometrelik bir yolumuz var. El freni indirelim. Keşke bunu da imdat ya. Fark etmiyor. Neyse. yüz kilometrelik tam yüz kilometrelik bir yolumuz var. Basalım. Aracın altını vurmayacağını düşünüyorum. Aracın neden orijinal kapak yaptı? Bak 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 bak. Hayırdır ya? Arkadaşımın evi burası da gelmedi arkadaşlar daha.
Arkadaşımın evi burası normalde. Gelmedi maşallah yani. Baya baya yerleri var. Şimdi döneceğiz bakalım. Abi bak. Şimdi ben sağa dönüyorum. Buradan da basacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. yüz kilometreyle gideceğim. Standart doksan yedi var. Dağ keçisiyle yolculuk yapacağız. Bilmiyorum, belki Mustafa'ya satarım. Ee, yani arkadaşım Mustafa'ya satar bu arada. Bilmiyorum neler olur. Araç bildiğin gerçek gibi yaldırıyor. Gerçekte böyle değil aslında bak. Gazı bırakıyorum direkt kendi frenliyor yani. O derece. Ama gerçekte böyle tabii aracı buhar gibi böyle şey yapmıyorlar arkadaşlar ya. Bak Allah. Ya ama benim suçum yok. Şimdi seksen kilometreyle gidiyorum ben. Benim işime karışmayın. doksan yaptık. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, yüz yaptık arkadaşlar. yüz yaptık. Araca da şey, toprak yola daha yol var. Bu böyle bir şey olsun. Arabacı serisinde değil, normal. Normal. Biliyorsunuz buraya daha önceden gelmiştik arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa e, sağ üst karta koyarım belki. Sağa koyarım, sağ üste koyarım. Oradan gidip izleyebilirsiniz ya. Kartlara koyarım ben yine. Bu arada arkadaşlar kanalımız çok güzel ilerliyor. otuz aboneye az kaldı. İnşallah otuz abone de yapacağız. Araç söndü. Normal. Araç boğuluyor. yüz dedik, onun yüz on beş kilometreyle gidiyorduk demin. kırk dört kilometremiz kaldı. Şu anda aracı sollamaya gayret edeceğim. Hop. Bekle kardeşim. <gasps> Oy. Of. Var ya. Yani ölümden döndüm ya. O derece diyeyim size. Ama burada da sollanır be ya. Neresine sollanır? Nasıl sonlanır? Neden sonlanır? Şimdi o yollara geldik arkadaşlar, bak az kaldı. Allah! Yanladık.
Mouse'la oynuyorum ve çok güzel oynuyorum. Oynadığımı düşünüyorum. Kaçak T V'nin ayarlarında benzer bir ayarlar var bende. Ben A ve D ile sinyal veriyorum arkadaşlar. Neden? Ee, Kaçak T V gibi işte A'ya bakınca D'ye basınca sol, e, sağa bakmıyorum da A'ya basınca sola bakmıyorum. Çünkü sağ tıka basınca ve mouse'u çevirince zaten otomatikman e, kamera dönecektir. O yüzden hiç ellemiyorum. Bu arada geldik arkadaşlar. Allah. Öbür taraftan da giriliyormuş aslında ya. Ne bileyim ya. Öbür taraftan giriliyormuş arkadaşlar. Unutmuşum. Unutmuşum. Şöyle geri geri gidelim. Unutmuşum. Unutmuşum. Trafik de akıyor da nasıl döneceğiz ya buradan? Döndük. Allah dağ keçisi. Her yere çıkıyor bu dağ keçisi arkadaşlar. Oo. Yavaş. Yavaş. Ben arabaları seviyorum. Güzel de oluyor. Burada bunlar station wagonlar var. Ee, şeyleri yok. Sedanları çok az bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum. Çok da olabilir. Hatırlamıyorum. Neyse. Devam edelim. Oo. Şu anda var ya. Hiç yani olmayacak yerlere girdim aslında. Yanaklarım hep kirlenecek. Yanaklı lastiklerim hep kirlenecek diyor araba yani. Ayakkabılarım kirlenecek diyor. Allah rahmet eylesin. Ee, Alex yedi yüz kırk beş Ale Alejandro Jandro ee, Alican abimiz hep bunu derdi. İşte tekerlek yerine ayakkabılarım kirlenecek, ayakkabıları kirlenecek derdi. Tofaş'a da Fatoş derdi. E, Fatoş demesinin şey Fatoş demesinin bir nedeni de F ile F ile T'nin yer değiştirmesiydi. Fataş olurdu. Fata, F ile T, T ile F pardon. Bir de I ile O. Fatoş olurdu o zaman. Bir de derdi ki bunun adı Fatoş, sürmesi, sürmesi çok hoş. Pek hoş pardon.
Şöyle bir hatayı daha yakaladım şu anda. Modda hata var. Sanırım bu bir kırk ışıklandırma sisteminden dolayıdır. Ee, frene basınca geri lambası da yanıyor. Dağ keçisiyle yollardayız ya. Kaç kilometreyle gittiğimizi de görelim. Hop! Bak, drift atar gibi bir halimiz var mı? Var. doksan. doksanı görmüyoruz. Arkadaşlar Mustafa şu anda beni camdan trollüyor. Allah Allah. İşin var da niye camdan trollüyorsun beni ya? Manyak Toros satıyorum, alıyor mu? Niye? Arkadaşım sana satacakmış. Her neyse. bir otuz beşe uyumludur ya bu mod. Her sürüme uyumludur büyük ihtimal. Tamam, alırsın. Bak ya, ben arkadaşıma söylerim. Alır belki diye. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum size sesi geliyor mu da. Aa, fıstık gibi yollara geldik arkadaşlar şimdi. Bak. Dağ keçisi geliyor. Ay. Buradan nasıl çıkacağız? Bak araç da söndü bak. Geri kayma lo. Aracı şaşırdım. Hem frene hem şeye basarak. Yanlış olmasın ha. İmdatı çekerek değil. Allah. Geçen gün bir video denk geldim arkadaşlar. Şey diyor. E, kanal ismini vermeyeyim. E, imdat demiyor. İmdat el freni diyor. Ulan ben senin dedim yani. İmdat diyeceğine dedim. Yorumlara yazmam tabii ki de. Yani böyle bir şey yok. Traduction şeyim varmış ya. Yollar çok dar ya. Bir de trafik akıyor. Yol dar ya. Ya mecbur şu an yanaşıyorlar ya. Buradan gitmek zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Yani şu an yanaşıyorlar bildiğin. Şu anda ara gaz veriyorum araca. Biraz şey olsun. Şu anda araç hızlansın diye ya. Şimdi gidiyoruz. Wow! Soldan mı gidelim? Solda güzel yollar vardır belki.
Güzel. Maşallah. İyi gidiyoruz. yüzde otuz gördük. Burada trafik akmıyor ya. Allah. Vinoka'ya geldik. Vinkos'a geldik. Ne Vinoka'sı? Allah, trafik akmıyor dedim. Frene bastım. Araç ters döndü. Al Toros. Abicim ben vallahi geri geri geliyordum. Benim suçum yok. Ben geri geri geldim. Gerçi bu benim suçum var. Karşıyım. Sola geç. Sola geç. Sola geç. Ben de soldan geçeyim. Soldan gideyim. Soldan gideyim. Gideyim ne ya? Kardeşim kafa kafaya çarpacağız. Allah Allah. Aşağı düştük. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur, S S almam lazım. Dur. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Nerede o şey? Ee, fotoğraf stüdyosu. Fotoğraf modu. Aa, burada bir fotoğraf almam lazım şimdi. Toros'la kaza yaptık. Nokta com. Tabi böyle bir site yok. Yanlış anlaşılmasın. Full odaklı. Full fovlu. Fovlu yaparsak çok sıkıntı olur abi bu arada. Allah, ne oluyor la? Toros'la kaza yaptık. Kulaklık şiddetini yapmayalım. Bunu sıfırlayalım. Doygunluğumuzu full verelim. Toros'la kaza yaptık. Videomuzun ismi bu. Aracımız daha düz duracak. Bak şu anda çalışmıyor. Şu an ben nereye gidiyorum belli değil. Bakalım. Bir de arkadaşlar aklıma gelmişken bir şey daha yapacağım. Aklıma geldi şu an. Şöyle bayağı bir yüksekte. Sola doğru. Allah, bire basalım tekrar. Ay ne yükseldim be. Tamam, buradan F dokuzluyoruz arkadaşlar. Bak şimdi oyuna nasıl kafa yedireceğim. Araba çalışıyor olsaydı. Şu an boşluktayız. Ha, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bakın. Yüzde yüzü daha da yüzde yüz olacak. Yerin altına girdi. Abi oyun kafayı yemeden hemen bire basmak isterim. Oyun kafayı yemeden hemen bire bastım. Oo.
İyi. Şu anda aracı bir şey yapamıyorum. Araç e, masrafı otuz yedi bin euro tuttu. yüzde yüz hasarla. Dur bir dakika. E, hepsini yapıyorum, lastiği yapmayacağım. Sarı olanları yapmıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hatta dur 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 aklıma bir şey geldi, dur. Dur. Bunların tikini kaldırıyorum. Bunu açıyorum. Bunu kapatıyorum. Tamir ediyorum. Aracın hasarı bu. Gider mi gitmez. Neden? Oynanışın tövbe tövbe. Of. Şunu kapatayım ben. O saat kaç olmuş? beş. Bakalım araç çalışır. Çalışır. Şu anda yüzde yüz olanlara bir şey yapmadım. Çalışacak mı merak ediyorum. Arkadaşım arabayı böyle götürsem benim yani Toros sevdalısı olduğu için arkadaşım. Ona bu arabayı hediye etmek istedim. Benim yani böyle yani. Dur bir dakika. Şimdi sıfır hasar var değil mi? Bunu sadece motoru yenilemiyorum. Bir de kabini yenilemiyorum. Geri kalanını tamir ediyorum. Bakalım ne olacak. Bak sıkıntı motorda ya. Ondan dolayı bir şey yapmıyor. Oğlum nereye girdik ya? Say Dur. Bu arabayı bu kalemi yapacağım ben. Tamam. Dur bakalım. Dur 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 dur. Bunun tikini kaldırdım. beş bin euro ödedim. bir euro da buna. Tamam mı? Çalışması lazım arabanın. Şu anda hiçbir şey yok ha. Şu an aracın hiçbir şey yok. Şöyle hop. Abi arabanın hiçbir şey yokken nasıl böyle bir hale gelebiliyor ya? Arabanın hiçbir şey yok ya. Kabin bir tek. Kabin, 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 kabin. Toros'la aklıma bir şey geldi. Adamı böyle götürmek istiyorum. Aklıma geldi. Mustafa da alır belki ya. Yani. Bilmiyorum. Aklıma bir şey geldi. Adamı çıldırtak adına. Buna kırmızı yapıyorum. Bu ne? Pembe yapıyorum. Bunu da mavi yapıyorum. Nasıl fikir? Bence muhteşem. Mu, mu, muhteşem aynen. Va dur, dur yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Yanlış oldu. Bunu mavi yapıyoruz. Bunu mavi yaptık. Bunu pembe yapıyoruz. Neden pembe yaptığımı burayı anlayacaksınız. Abi efsane oldu. Psycho da yapalım, dur bir dakika. Adamı böyle götürmek istiyorum. Hellaları taktık. Ee, parçaları taktık. Güzel. Jantları Ee, stop iki yaptık. Bunu da stop iki yapalım. Yanaklı lastiklerimizi takalım. Yanaklı lastik hata verdi. Yani lastiklerimizi e, takalım, siyah yanaklarımızı. E, blue ledlerimizi takalım. Mesela pilot işaretlerimizi koyalım. Buraya metalimizi takalım. Aracımıza marşpiyel vuralım. Aa, adamı böyle götüreceğim. Nasıl? Bence muhteşem. Ee, adamı onaylıyoruz. Şimdi adam onaylandı abi. Gece yapıyoruz. Araç efsane oldu şimdi. G set time sıfır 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 yaptık. Araca marş vurduk. O'ya bastık. Aa, güzel oldu, güzel. Güzel oldu. Ben böyle gideceğim. Farlar bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün abi efsane ya. Millete böyle gittiğimizi düşünsenize. Vallahi yani yansıyor duvara. Aracın gerçek hali bu arkadaşlar. Buyurun. Alabilirsiniz. Satılık değildir. Ama alabilirsiniz. Araca Toros'la kaza yaptık değil. Aracın şeyin ismini değiştiriyorum. Şu şekilde bir arkadan foto alacağım. Aa, ne oldu lan? Bunu bir düşürüyoruz. Oğlum düşürürüz dedim Allah'tan ya. Dur be. Bunu iyice düşürelim biz. Hop. Tamam. Bunu bir çoğaltalım. Bir arkadan şöyle bir görüntü alacağız. Arkadan bir görüntü alalım. Bir de önden bir görüntü alalım. Bence psycho duracağına inanıyorum ben. Ee, oğlum ne oluyor la? Aa, hata oldu. Dur bir dakika. Şöyle full sola alalım. Şöyle alalım. Bence efsane oldu araç. Yani sizin tercihiniz nedir ben bilmiyorum da yani efsane olacağına inanıyorum. Bak. Bir buradan foto aldım. Geldim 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 geldim. Bir de buradan foto aldım. Bunları birleştirip ben şey yapacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video nerelere gitti ben de bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.